Yiyor maymun diyelim ki. Şimdi bunlar diyor ki ama taştan biraz uğraşıyor bile. Sağını solunu yontup yapıyor bir şey. Taş ama. Şimdi bunlar diyor ki ya taşı diyor şempanzeler de yapıyor. Yani bu insansılaşmanın bir özelliği olarak gösterilemez. İki ayak üstünde yürüme bir şey yapar mı? Yok diyor. Bu Australopithecuslar kaç milyon yıl iki ayak üstünde yürüdü, beyni büyümedi. Bunun da diyor bir önemi olmadığı görüldü. Bunları hep göstermiştim kitaplarda. Ama ha, şu evrim mevzunu anlamak için bunların tamamını okuyacaksın arkadaş ya. Tamamını okuyunca o onun yanlışını gösteriyor. Onun söylediğinin öbürü yanlışını gösteriyor. Şöyle topladığın zaman bakıyorsun ki ya nereye baksan yanlış. Ama biri öbürünün yanlış dediğini doğru gibi anlatmış. Evet. Şey bu, Mustafa Sözen bu. Hala şu şanedarlığı yok. Homo türü o da insandı. İşte ölülerine çiçek bırakıyor. Ya hala onu söylüyor ya. Ha bu adam işte evrimci, profesör. Bir taraftan anlatıyor. Yok işte ben de Müslümanım. Sonra saatçi gibi bakmayacaksın. Nasıl saatçi gibi bakmayacaksın ya? Yani şu insanın vücuduna bakıyorsun, diyorsun ki bu Allah'ın ilmiyle, Allah'ın ilmini, kudretini gösteriyor. Böyle bakma. Yahu bizim tıp hocaları, onlar da böyle ara ara anlatırken arada bir şeyi görüyordun, hayranlığı. Yani nasıl bir düzen var insan vücudunda. Kainatta da böyle bir düzen var. <coughs> Yani şey diyor ki bu Hawking, ya diyor öyle ince ayar var ki diyor bunu Tanrı'nın en baştan tasarlamasından başka bir şekilde izah etmek diyor çok zor görünüyor. Yani olamaz görünüyor. O kadar şu yirmi altı ince ayar var ya, bunlar diyor yani Tanrı tasarlamış olmalı. Bir hayranlık duyuyor. İnsan vücuduna baktığın zaman bir hayranlık duyuyorsun. Ya desen ki bak bu Allah'ın tasarımı, işte o saatçi o yani bir tasarlayan var. Öyle diyor bakmayacaksın. Şu Amerika'daki dedikleri olay da o. Onlar diyor ki ya sadece şey gibi bakmayacaksın. Gene bu, bu bir yerde geçiyor konuşmada. Diyor ki Amerikalılar şöyle inanıyormuş. Türleri olduğu şekilde yarattı Allah. Bu doğru ha, bilim onu gösteriyor. Ama bilim mesela işte hiçbir tür yok olmaz. Böyle bir inanış varmış bu Hristiyanlarda. Ben böyle Tevrat'ta, İncil'de <coughs> böyle bir şey hatırlamıyorum. Çok epey bir zaman önce bir kere okumuştum baştan sona. Öyle bir şey hatırlamıyorum. O belki yorum olabilir. Ama türler hakikaten özel olarak bir tür yaratılıyor. Tam olarak o türe lazım olan özellikle bir müddet devam ediyor ve kayboluyor. Şimdi şöyle bir şey sordu bu şahıs.
Diyor ki niye e, türler, şimdi bir fotoğraflar göstereceğim. Niye birbirine benziyor? Bak buna da cevap vermiştim. Şimdi ama buradan bir kere daha göstereyim. Şimdi bakınız, bir, bunlar keseli ve plasentalı canlılar. Birbirinden evrimleşme şu bu gibi hiçbir ihtimal yok. Bak ne kadar birbirine benziyor. Biri keseli, biri plasentalı. Yani Allah o çeşit bir canlı yarattığı zaman benzer yaratıyor. Ama biri keseli, biri plasentalı. Bunların birbirinden evrimleşme gibi bir ihtimal yok. Dikkat edin. Bir kurt gerekiyor, yaratıyor. Onu keseli, öbürünü plasentalı. İki, kuşlar. Şurada kuş türleri. Bak gene aynı açıklamayı yapıyor. Birbirinin evrimle, evrimleşme ihtimali olmadan benzer kuş türleri. Kaktüsler çölde, Amerika ve Afrika'da. Şimdi bunlar neyi gösteriyor? Yani birbirinden evrimleşmediği halde niye bunlar birbirine bu kadar benziyor? Ben şöyle anlıyorum. Ekolojik olarak orada bir ekosistem için bir kurt lazım. Şu Güney Amerika'da şey keseliler vardı. Avustralya, Güney Amerika, Antarktika bu bitişikti önceden. Orada keseliler vardı. Sonra Kuzey-Güney birleşince o keseliler ortaya kalk, ortadan kalktı. Birkaç tane tür kaldı öyle keseli. Şimdi Allah orada o ekosistem için gerekli olan canlıları yaratıyor. Mesela şu kuş türleri, o kuş türleri gerekli orada. Çünkü bu canlılar, onlarda da bir sistem var. Yani biri birinin hayatındaki bir şeyi tamamlıyor, o bir şeyi tamamlıyor, o bir şeyi tamamlıyor, o bir şeyi tamamlıyor. Hepsi birlikte olduğu zaman hayat devam ediyor. Birlikte olması gerekiyor yapının. Ha, o sebeple Allah tam lazım şekilde. Mesela bu aslında evrime çok, yani tesadüfi körlemesine denen evrime bu çok apaçık bir şekilde tasarım gösteriyor bu. Şöyle bir kuş lazım, öyle bir kuş yaratıyor Allah. Şimdi bunun genleri niye benziyor diye bir şey söyleyecek, onu ayrı bir video yapayım. Ya bu elemanın gerçekten böyle bir muhakeme problemi de çok ciddi olarak var. Onların genleri niye birbirine benziyor? O artık bu video çok uzadı. Kısa yapayım dedim ama gene uzun oldu.
Bir de evrim tanımlarken işte baştan bir evrim tanımı olacak. Yani bir dürüst davranmıyor, onu söyleyeyim ben. Ee, bir başka videoda inşallah devam edeceğim. Bu Mustafa Sözen'le alakalı. Ve gerçekten ben bu şahıstan bir yüz yüze bir tart yani yüz yüze ya da Zoom'dan yani karşılıklı bir tartışmak isterdim. Ben böyle şey konuşmayı sevmiyorum, onu söyleyeyim. Ya çıkacak, konuşacağız, o bir şey söyleyecek. Bir eksik varsa ben bulacağım. Ben söyledim, eksik bir şey varsa o bulacak. Bu o kadar faydalı bir şeydir ki. Bir de şu, ha bu kadar yıldır evrimi anlayayım diye bu kadar kitabı çalıştım. Şimdi toparladım. İşte Allah nasip ederse bu şu işleri bir halledeyim, yazmaya geçeceğim. Ya istiyorum ki aslında bir test edeyim. Yani hakikaten evrimci biriyle bir konuşayım, bir bakayım bir itirazı bir şeysi var mı? Ya da neye itirazı var? Neyi başka daha bir izah etmem lazım? Ya da bir şeyde hatalı bir şey söylediysem bulursa der ki burası hatalı. Hakikaten bilen biriyle bir test etmek istiyorum. Bu sebeple Mustafa Sözen'le karşılıklı ama şu gençleri karıştırmanın bir anlamı yok arada, araya. Mustafa Sözen'le karşılıklı Zoom üzerinden kendi dinlerse ya da birisi dinleyip de haber ederse ben Zoom üzerinden karşılıklı şu işleri tartışmak isterim. Ben başka konuları da, daha böyle en derinine bilimsel konuları da tartışmayı isterim ben Mustafa Sözen'le. Hem ben de bir test etmiş olayım şu evrimle alakalı yazacağım mevzuları. E, o da kendini test etsin. E, bu sebeple bir tartışmayı isterim. O şeyle filan, o Enes Doku'yla bir anlamı yok. Hatta Sinan Canan'la tartışmanın da bir anlamı yok. Çünkü o, o kadar evrim mevzunu bilmiyor. İşte beyin, nöroloji oralardan yürüyüp gidiyor. Bu şahıs evrim mevzunu çalıştım dediği için bundan tartışmayı isterim o sebeple. Hatta yayınlanmadan bile karşılıklı ya yayınlamayalım. Çünkü bazen insan bir yayınlamadan çekinir. Der ki ya şimdi zor durumda kalırım. Yani itibar yönünden iyi olmaz. Bak benim yönümden zor durumda kalırsam kalayım. Ama o dese ki ya sadece konuşalım yayınlanmadan, ben ona da varım. Hatta şu anlattıklarıma mesela reddiye bir şey söylemesine ben bir test edeyim istiyorum ama ben onun açıklar, yani şu söylediğim konularda aşikar bir şekilde yanlış söylüyorum. Evet. Bir program daha inşallah yapacağım Mustafa Sözen'le alakalı. Selamun Aleyküm.